Mine'yi uyuttum hanımım. Benden başka bir isteğiniz var mı?
Otur emektar, seninle biraz konuşalım. Sen bu eve geleli kaç yıl oldu emektar? Pakize on yaşındaydı. O zamandan beri yanımdasın. En yakınımdasın. Acılarımı, dertlerimi en iyi bilenlerdensin. Ben seni aileden biri gibi görmüyor muyum?
Görüyorsunuz hanımım.
Bu konak benim olduğu kadar senin de evin değil mi?
Evim hanımım.
Ben sana zarar verecek, sana kendini kötü hissettirecek bir şey yapar mıyım?
Haşa yapmazsınız.
O zaman sana yapma dediğim şeyleri yapma. Sözümü dinle. Sözlerimi tekrarlattırma bana.
Asla olmayacak hanımım. Yani ne kadar üzgün olduğumu size anlatamam. Binlerce kez özür dilerim sizden.
Hadi şimdi bir kahve yap da yatmadan içelim.
Yapayım hemen.